Örgü Kafe Esen YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere daha evvel paylaştığım plaj çantasının sap yapımını anlatacağım arkadaşlar. Birkaç arkadaş sordu. Onlara yardımcı olmak açısından bugün onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar sizlere. Şöyle daha evvel bu modeli paylaşmıştım. Kanalımda var. Oradan görebilirsiniz. Kendi tasarımımdır. Modelin yapımı. Evet arkadaşlar, şimdi ben sizlere sap anlatımını yapacağım. Sapını anlatmaya çalışacağım. Önce bir ölçüsünü vereyim tekrardan. Şöyle benim çantamın genişliği kırk santim. Fakat benim ipim az olduğu için ben biraz ufak yaptım bunu. Plaj için yapacaksanız biraz daha büyük yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi sap yapımında çok fazla da anlatacak bir şey yok aslında. Şöyle şeyi ortaladık. Çantanın tam ortasından ne kadar genişlikte istiyorsak burasını. Mesela benimkinin ölçüsü, bir bakacağım şimdi. Şöyle on altı santim falan, işte on altı santim bırakmışım ben. Siz daha geniş istiyorsanız daha geniş, daha dar istiyorsanız burasını daha dar bırakabilirsiniz. Tabii çantanızın büyüklüğüyle de alakalı olacaktır. Şöyle kenarlardan benim benimkinde on bir santim. İşte on bir santimi bıraktıktan sonra bir işaret koyarsınız. Sonra öbür taraftan da on bir santim de benim çantaya göre konuşuyorum. Bıraktıktan sonra arada kalanı şöyle işaretlersiniz. Bakın şöyle işaretler koydum ben de. Şimdi ben bunu böyle ufak bir şey yaptım size anlatmak için. Bunu sonradan sökeceğim. Yani sapının yapımını anlatmak için bunu bitirdim çünkü. Ee, ufak bir şey yaptım böyle anlatma açısından sizler, sizlere de kolaylık olsun diye sadece onun üzerinden anlatmak istemedim. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle böldüm. Şu kadar ayırdım oradan. Bir o kadar da buradan ayırdım. İşaretlerimi koydum. Şöyle bir otuz zincir çektim. Ben bunu otuz zincir çektim. Siz sapınızı ne kadar uzun istiyorsanız ona göre koy, şeyini yapın. Zincirini ona göre çekin. Boyunu ona göre ayarlayın. Benim bunun sapı şöyle ölçelim.
Şöyle kırk dokuz elli santim diyelim. O sapın uzunluğu sizin arzunuza kalmış. Ben burada şimdi şöyle az çek, biraz bir otuz zincir çektim. Ufak yapacağım. Ee, sadece anlatacağım için dediğim gibi ufak yapacağım. Arkadaşlar bu teknik şu şeyde ördüğüm aynı, buradaki de aynı ilmek kaydırma tekniği. Şimdi bitirdik, çantayı bitirdikten sonra ilk sırada bir sık iğne yaptım. Sık iğne ile ikişer ikişer sık iğne doldurdum bu araları, filelerin aralarını. İki sık iğne, iki sık iğne olarak devam ettim. Ondan sonra on sık iğnelerin üzerine ilmek kaydırma yaptım. Sadece ilmek kaydırma. Ne kaç sıra istiyorsanız burasını. Ben bir, iki, üç, dört, beşinci sırada sapı koymuşum. Siz istiyorsanız bunu daha fazla veya daha az yapabilirsiniz. Daha geniş yaparsanız daha hoş durur. Ama gene de tercih sizin. Şimdi arkadaşlar ölçülerimizi aldık. Sapını koyacağız. İstediğimiz zinciri çektik. İstediğimiz boyda zinciri çektik. Geldik. İlk işarette bıraktık. İkinci işarete gelince buradan birleştirdik. Normal bir sık iğne ile birleştirdik. Ondan sonrası şu şekilde arka lobdan, bakın sadece tek kanadını alıyorum. Şöyle arka kanadını alıyorum. Şöyle arka lobdan bu şekilde çantanın bütün kenarını dolana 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 öreceğiz. Hepsi bu. Şimdi ben bu şekilde bir sıra şöyle öreceğim. Buraya gelince de sapın üzerinden geçeceğim. Sapın üzerinden geçerken sizlere onu tekrar göstereceğim. Bakın arkadaşlar bir sıra şöyle git, ördüm, git, döndüm oradan. Bu tarafın üzerinden geçtim. Aynı şekilde. Şimdi buradaki sapa geldim. İlmek kaydırma tekniğini kullanarak o sırayı geçtim, geldim sapa. Biraz yaklaştırayım şeyi, kamerayı.
Sapa geldim. Şimdi sapın üzerinden geçeceğim. Buradan direkt sap için hazırladığım zincirin üzerinden aynı şekilde kaydıra kaydıra geçeceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı paylaşarak, izleyerek, izlemeye ihtiyacım var benim. İzleyerek bana destek olursanız memnun olurum. Yeni gelen arkadaşlarım var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bütün abonelerime teşekkür ediyorum. YouTube dört bin e, izleme saati olmadan reklam vermiyor arkadaşlar. Onun için benim izleme saatine ihtiyacım var. Sizlerden yardım bekliyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Evet, bu şekilde tekrar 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 döneceğiz ta ki istediğimiz boyuta gelene kadar. Mesela ben bunda şöyle şu kadar kaç sıra yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş sıra örmüşüm bunda. Şimdi bunda da bir iki üç sıra öreyim. En azından nasıl şey olduğunu görün. İlerlediğini. Bu şekilde dikişe ihtiyaç kalmıyor. Yani sadece şeyin üzerinden örerek sapını da tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu modeli tavsiye ediyorum. Çok hoş duruyor. Kanalımda var. Orada izleyebilirsiniz yapımını. Hatta çektiğim ilk, ilk videoydu YouTube için. Oradan izleyebilirsiniz. Çok hoş, çok kolay fakat çok hoş duran bir model. Biraz örümceğe benziyor. Biraz e, trabzana benziyor ama çok hoş bir model gerçekten. Tavsiye ederim yani. Şeyden, kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama böyle yakından çok hoş duruyor. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu biraz öreceğim birkaç sıra. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın ben şimdi üç sıra ördüm şöyle, çok hoş oldu.
Yani dediğim gibi siz bunu istediğiniz kalınlıkta istediğiniz kadar sıra örebilirsiniz. Ben şimdi size modeli göstereceğim diye, anlatacağım diye bu kadar ördüm. Burada bitireceğim ben. Bu arada bilmeyenlere tekrar söyleyeyim. Öteki videomda anlatmıştım ama kağıt iple örüyorum. Ben kağıt ipleri çile alıp böyle sarıyorum. Kendim sarıyorum. Gayet de güzel ipler. Şimdi önümüz yaz. Muhtemelen çok kullanılacaktır. Kullanmak isteyenlere tavsiye ediyorum kağıt ipi. Şimdi şöyle geldim. Bitir, son sırayı yaptım. Ben bunda son sırayı yaptım. Dediğim gibi siz isterseniz daha birçok sıra yapabilirsiniz. Bakın üç sırada şu kadar oldu. Benim şurada beş sıra. İstediğimiz kadar dönüyoruz, dönüyoruz. İstediğimiz kalınlığa geldiği zaman nereden başladıysak arkadaşlar orada bitiriyoruz şeyi. <coughs> Örgüyü orada bitiriyoruz. Şunu şöyle bir yakından bir kere daha alacağım. Tığı da kendi istediğin elinizin ayarına göre ayarlayın arkadaşlar. Hani siz şimdi kağıt ipi kaç numara tığla daha iyi örersiniz onu ben bilemem. Herkesin el ayarı farklıdır. Onun için tığ numarası vermiyorum. Zaten benim bu tığımın da numarası bu dışarıdan gelmişti. Yurt dışından gelmişti. dört bölü, bölü üç diyor burada. Şeyi de çok belli değil. on numara diye yazıyor. Falan yani. Siz onu kendiniz ayarlayın tığınızı. Evet arkadaşlar, bu çantanın sap yapımı bu kadar. Bir arkadaş şey en son şeyden yazmıştı bir arkadaş bana YouTube'dan. Ona söz verdim. En son artık ona söz verdim. Kesin çekeceğim dedim. Çektim. Umarım yapmak isteyenlerin işine yarar, hoşuna gider diyorum ve yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Bu da çok hoş bir çanta oldu. Şöyle anne kız kombini. Şöyle uzaklaştırayım biraz kameramı. Şöyle anne kız kombini de olabilirmiş aslında. Çok hoş oldu bu da. Sökmeyi düşünüyorum ama belki hediye ederim bir kız çocuğuna. Evet, bugünlük de benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bana destek olursanız sevinirim. Tekrar diyorum. Benim izlemeye ihtiyacım var daha çok. Yapmak isteyenler kolay gelsin. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.